Değerli izleyenler merhabalar diyelim. Bir haftanın manşeti programından daha dış politikadaki gelişmeleri bu ekranlardan yansıtmaya gayret göstereceğiz. Ankara stüdyolarında değerli bir konuğumuz bizlerle, hemen sizlere kendisini takdim etmek istiyorum. Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Başkanı Abdullah Ağar bizlerle efendim, yanımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkürler. altmış dakika boyunca dış politikadaki gelişmeleri bu ekranlardan yansıtacağımızı söyledik. E, Türkiye bu noktada arabulucu konumunda, biliyorsunuz ki İstanbul'da müzakereler var. Oldukça önemli bu süre içerisinde diplomasinin kalbinin de İstanbul'da attığını söyleyebiliriz. Peki bu e, barış müzakerelerine baktığımızda e, bu süreç nasıl ilerliyor? Önce bir genel bir e, yorumunuzu alacağım. Daha sonra detaylara inmek istiyorum. Şayet detaylar oldukça önemli.
Şimdi Pelin Hanım, tabii bütün dünyayı ve dünyanın geleceğini ilgilendiren son derece önemli bir süreç. Ukrayna Savaşı'nın durdurulması ve bunun üreteceği e, olumsuz sonuçları ortadan kaldırma. Mümkün mü? Şu an, şu an için çok mümkün gözükmüyor. Öncelikle bunu söyleyelim. Yani e, karamsar mısınız? Hayır, karamsar değilim. Ama son derece zor. Çünkü e, öyle bir türbülans yaşandı ki o savaş ve o savaşla beraber gelişen ilgi ve etki alanlarında e, bunun sonuçlarını düzeltmek için veya savaşı durdurmak için gerçekten çok ciddi anlamda bir e, en azından kerhen de olsa, zorunda olsa bir <clears throat> anlaşma ihtiyaç var. Şimdi Türkiye gerçekten Ukrayna Savaşı'nda takdir edilebilecek bir rol oynadı. Bir Atlantik İttifakı üyesi olduğu halde son derece önemli bir denge siyaseti ve stratejisi ile aktif tarafsızlığı uygulamaya başardı. Ee, bu çok zordu bir kere. Yani hem e, gelişen durumu hem Atlantik İttifakı'na hem de Rusya'ya bir şekilde kabul ettirmek ve e, bunların e, bir şekilde desteğini almak başarıldı. Ve çok değerli sonuçlar oldu bence. Kısaca hatırlayalım ve oradan konuya girelim.
Bir kere, iki kere masa toplandı. Başarısız oldu. Başarısız olması sağlandı daha doğrusu. Özellikle Atlantik İttifakı içerisindeki bazı ülkeler tarafından. Ama iki kere masada toplandı.
Bir önceki masa e, tarih olarak ne zaman toplanmıştı?
Yani savaştan hemen sonra, yani Rusya'nın Kiev'i kuşattığı süreçte toplandı. Birisi e, Antalya'daki zirve sırasındaydı, birisi de İstanbul'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Başarısız oldu ama toplandı. Türkiye başardı bunu. Sonra e, nükleer çatışmasızlık kurallarının belirlediği son derece önemli bir toplantı oldu Türkiye'de. Rus İstihbarat Başkanı ve Amerikan İstihbarat Başkanı, C I A'nin başkanı geldiler ve Türkiye'de görüştüler. Bu Türkiye e, bu işte son derece önemli bir rol. Bence çok değerliydi bu. Çok kamuoyunda bilinmez, konuşulmaz. Ama düşünsenize, yani nükleer savaş çıkmasını engellemekle ilgili müzakereler Türkiye'de yapıldı. Yani şu ana kadar savaşta bir nükleer angajman gelişmemişse bu Türkiye'de yapılan görüşmelerde bunun çok büyük bir rolü ve katkısı var. Üçüncüsü yine nükleer bir konu. Ee, Zaporojye nükleer santrali e, çok sorun yarattı biliyorsunuz savaş sırasında. Yani üretmiş olduğu e, nükleer tehdit ve oranın e, nükleer bir silah olarak kullanılması. Hem doğrusal olarak hem asimetrik olarak. Bununla ilgili de Türkiye'nin çok önemli ve değerli bir rolü oldu. Bir diğeri esir takaslarında Türkiye'nin çok önemli bir rolü oldu. Kriz çıksa da elimizden geleni yaptık. Ve e, tahıl ve gübre ihracatı, yani dünyanın e, gıda dengesinin bozulmaması ile ilgili. Çünkü özellikle o gıdaya muhtaç olan, yani bu coğrafyadan, Karadeniz üzerinden dünyaya dağılan, özellikle Afrika'ya giden e, buğdayın e, bu meselenin çözülmesi dünyadaki gıda krizinin çıkmasına engel oldu. Şimdi bunların hepsi sağlandı ve Türkiye bunu gerçekten de hem e, Ukrayna'ya bir şekilde e, destek verirken ve Ukrayna'nın e, toprak bütünlüğüne e, sahip çıkarken bir tarafıyla da Rusya'ya yapılan yaptırımlara katılmadı. Ve bütün bunu dünyaya kabul ettirdi. Ve bu noktada bir, bir şekilde en önemli noktalardan bir tanesi de Karadeniz'in bir savaş alanına, dünya savaşının çıkması sebebi verecek bir alana dönüşmesine engel oldu. Şimdi bunlar çok değerliydi ama şu an karşı karşıya kaldığımız durum e, hem kıta Avrupa'sını hem Amerika Birleşik Devletleri'ni, zaten Rusya içinde, Ukrayna içinde Konuya angaje bütün ilgi, ülkeleri ilgilendiren küresel cihette bir fotoğraf. Şimdi buna dair e, Türkiye'nin son derece önemli bir rolü var. Yani Türkiye bir şekilde barışı teşvik ediyor. Teşvik ediyor. Yani bunu bunun için altyapıyı oluşturmaya çalışıyor. Liderlerle görüşüyor. Liderlerin güvenini kazanmış durumda. Ee, Trump işin içerisinde, Trump Türkiye'den bir şekilde destek istiyor. Türkiye burada e, Trump'ın e, da bir şekilde onunla da uyumlu hareket ediyor. Ama olmuyor. Şimdi e tabii bir haftadır bu konuyu konuşuyoruz. Bir kere Türkiye'nin P R'ına da hizmet edecek son derece önemli bir prestij değer bu. Ama olmadı şu ana kadar. Neden olmadığına bakılması gerekiyor. Yani şimdi e, burada gönül istiyor olsun ama mesele o kadar karmaşık ki. Yani herkes açısından son derece karmaşık. Burada işte bir takım şeyler oldu. Hamleler oldu. İşte Trump gelecek, Putin gelecek, Zelenski burada. Heyetler gelecek. İşte Avrupa Birliği liderleri otuz günlük bir ateşkes dediler. Ee, Rusya bir şey yaptı ama olmadı. Neden olmadı şu ana kadar? Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Bu karma karışık bir diplomatik süreç. Ülkeler hem bir yandan barıştan yana olduklarını söyleme eğilimi içerisindeler, hem Amerikan gücünü e, yanlarında görmek veya en azından karşılarına almamak amacı içerisindeler. Hem de kendi hedeflerine ulaşmanın peşindeler. Bu anlamda sürekli bir takım diplomatik manevralarla karşı karşıya kalıyoruz. Hamleler yapıyorlar, savunma yapıyorlar, pozisyon yapıyorlar, bir şekilde taarruz ediyorlar. Ve kendi e, ülkelerinin menfaatleriyle ilgili bir arayış peşindeler. Bu şu an örtüşmüyor. Yani Rusya ne diyor? Bir, girdiğim yerlerden çıkmayacağım diyor. Beş tane bölge var biliyorsun. Luhansk, Donetsk, Donbas, Zaporojye ve Kırım gibi alanlar beş oblastını kontrol ediyor şu an. Yani Ukrayna'nın yüzde yirmisini kontrol ediyor. Buradan çıkmayacağım diyor. Sonra Ukrayna ordusunun elindeki silahları alacaksınız diyor. Bana karşı bir tehdit olmayacak diyor ve Ukrayna ordusu küçülecek diyor. Ve Ukrayna NATO'ya girmeyecek diyor.
Ukrayna'da ben topraklarından <laughs> vazgeçmem diyor. E doğal olarak.
Evet, İlla ki evet.
E, NATO'ya girmek istiyor. Ve bir şekilde Amerikan desteği başta olmak üzere kıta Avrupa'sının desteğinin devam etmesini istiyor. Nasıl olacak?
Hocam, e, <laughs> o detaya gireceğiz. Bir virgül koyalım isterseniz.
Nasıl olacak? Tamam.
Şimdi bir de uzaktan bir bağlantımız olacak. Star e, gazetesi yazarı e, doçent doktor Levent Ersin Oral da bizlerle. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Pelin Hanım hoş bulduk. Abdullah Komutanıma saygılarımı sunuyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Ee, Sayın Ağar'la birlikte elbette ki e, zirveyi konuşuyorduk, kritik bir zirve. E, detayları devam edelim dilerseniz. Daha sonrasında sözü size vereceğim. Çünkü sizin de e, açıklayacaklarınız önemli olacaktır muhakkak. Şimdi isterseniz bir hocamızı dinleyelim. Buyurun hocam, devam edin.
Ha ben devam edeyim, pardon.
<laughs> Çünkü sizde kalmıştık hocam.
Şimdi bir başka açıdan savaşın durmasının hangi şartlara bağlı olduğunu da iyi bilmemiz gerekiyor. Bir, taraflardan bir tanesi yenilgiyi kabul etti mi? Şu an taraflardan bir tanesi yenilgiyi kabul etmedi. Birisi zaferini ilan edemedi. Bu olmadı. İki, sava- savaşan taraflar ihtiraslarından, iddialarından, hedeflerinden vazgeçtiler mi? Vazgeçmediler. Savaşan taraflar savaştan ellerini kollarını kaldıramayacak hale geldiler mi? Yani yorgun, harap ve bitap düştüler mi? Bu da olmadı. Ama bir şey var. Savaşın üretmiş olduğu bedeller ve riskler çok artmaya başladı. Şimdi bu savaşı durdurabilir. Yani bu noktada gerçekten de bakıldığında Ukrayna zaten e, tamamıyla Batı'ya angaje. Yani Batı'nın desteği olmadan savaş yürütmesi mümkün değil. Ama Rusya tarafı da ekonomik anlamda çok zorlandığı gözüküyor. Hem savaşın üretmiş olduğu maliyetler hem de yaptırımlar. Şimdi zaten Avrupa Birliği ne diyor? Eğer diyor bu süreçleri kabul etmezsen yaptırımlar daha da ağırlaşarak gelecek diyor. Şimdi bunu da bir silah olarak kullanıyorlar. Şimdi Putin de zaten temelde bunun için gelmiyor. Yani bir entrikayla karşı karşıya kaldığını düşünüyor ki bunu zaten dile getirdiler. Bu dediler bir diplomatik entrika. Şimdi nasıl bir diplomatik entrika? Yapsa da e, sorunları büyük, yapmasa da sorunları büyük. Ve burada ne yaptı? Çözüm ne oldu? Orta büyüklükte, orta ölçekte bir heyet göndererek işi kendisi açısından çözmeye çalıştı.
Bu temel risk, yani savaşın sürmesinin üreteceği ağır bedeller belki de savaşın durmasının en önemli parametresi olacak. Bunu zaten ama silah olarak kullanılınca birbirine karşı, e Rusya'nın elinde de son derece güçlü silahlar var. Şimdi kıta Avrupa'sı korkuyor. Neden korkuyor? Bir şekilde NATO'nun beşinci maddesi falan da devreye girmeden Avrupa Birliği'ne konvansiyonel gücüyle saldırırsa, sirayet ederse biz ne yapacağız korkusu ve kaygısı onlarda da çok derin. Yani kendi coğrafyalarında pek çok olayla karşı karşıya kaldılar. Yani bir takım siber saldırılarla karşı karşıya kaldılar. Seçim manipülasyonlarıyla karşı karşıya kaldılar. Savunma sanayine yapılan bir, bir takım sabotajlarla karşı karşıya kaldılar. Hatta toplumsal gösterileri e, bu Putin'in ortaya koymuş olduğu asimetrik etkiyle ilişkilendirdiler. Hatta aşırı sağcılığın yükselmesindeki en önemli parametrelerden bir tanesi Rusya'nın kendi coğrafyalarında yapmış olduğu olaylar olarak açıkladılar. Şimdi bu temel denklem içerisinde Trump bir cümle kurdu. Dedi ki anladım dedi, yani uçakta. Bu iş benle Putin bir araya gelmeden çözülmeyecek dedi, yürümeyecek dedi. Ee, o açıdan bakıldığında meselenin aslında e, jeopolitik bir müzakere konusu olduğu gözüküyor. Ve Trump bir şekilde şöyle bir cümle kuruyor. Ben Ukrayna adına konuşabilirim ve Putin'le ortaya koymuş olduğum müzakere sonucunda ortaya çıkan sonuçları Ukrayna'ya kabul ettirebilirim gibi bir yaklaşım benimsiyor.
Trump'ın açıklamaları oldukça dikkat çekici zaten hocam.
Bu, te, bu, bu da çok tehlikeli. Şimdi, şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Benim ülkem için bir başkasının benim varoluşsal e, kaygılarımla ilgili hükümran olması ve karar vermesi ve bunu bana dayatması. Şimdi Ukrayna böyle bir açmazla karşı karşıya. İşte bu da ne yazık ki elini kaptıran kolunu kurtaramaz gibi bir sonuç üretti. Bu açılardan bakıldığı zaman evet, Amerikan desteğinin devamlılığı için son derece önemli bir anlaşma yaptı. Ama Trump bir güvenlik garantisi vermedi bununla ilgili. Benim görebildiğim kadarıyla Trump Rusya ile de benzer anlaşmalar yaparak yani iki taraftan da bir kazanım peşinde. Çünkü şöyle bir şey var Pelin. Savaşın iki taraf üzerinde üretmiş olduğu zafiyetleri ve hassasiyetleri görüyor ve bunları kullanmaya çalışıyor. Ve temel, temel derdi ne? Çin'le yapılacak mücadele. O zaman bir soru sormamız gerekiyor ve bu soruyu sorup burada bırakacağım hocama sözü. Çin bu gelişen süreçlere ne diyecek? Çünkü Rusya bir şekilde Kuzey Kore dahil olmak üzere <clears throat> savaşın sürdürülebilirliği ile ilgili onlardan çok ciddi anlamda destek alıyor diyorum ve burada duruyorum.
<laughs> E, hocam peki sizler neler söylersiniz İstanbul'daki bu kritik üçlü zirve sonrasında? Genel bir değerlendirme alalım, sonra detaylara girmek isterim.
Evet, üç yıllık bir süreyi geride bıraktık. bir milyondan fazla insanın hayatını kaybettiği, Ukrayna topraklarının uluslararası hukuka ve teamüle aykırı bir şekilde işgal edildiği ve sivil hayatların ayırt edilmeksizin hayatını kaybetmeye devam ettiği. bin dokuz yüz kırk dokuz Cenevre Savaş Hukuku Sözleşmelerinde çok fazla prensibin çiğnendiği ve Putin'in Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına ilişkin bir soruşturmanın açıldığı, hali hazırda Ukrayna'nın on iki milyon insanının yerinden edilip dokuz milyonun ülkeyi terk etmek durumunda kaldığı bir alandan onurlu bir çıkışa evrilebilir miyiz? Temel soru bu ya da üç yıl içerisinde ne değişti ve taraflar tekrar İstanbul'da, hatta Putin'in deyişiyle kaldığımız yerden devam edecek organizasyonla bir araya geldiler. Belli ki ateşkes ile barış arasında çok uzun dikenli bir hat var. Ateşkesin sağlanabileceğine dair bir takım duyumlar alıyoruz. Bu doğru ama Putin'in kendince haklı olduğu bir yorumu var. Eğer ateşkes devamında hızlı şekilde barışa vesile olmayacaksa benim Ukrayna'nın yeniden kuvvetlenmesi için Avrupa'da bir müzakere doğup da Ukrayna'ya bir mühimmat desteği sunabilmek için Ukrayna'yı beklemek gibi bir niyetim yok. Fakat niyeti olmadığı gibi işgal ettiği alanları artırdığını, Kursk bölgesini büyük oranda Ukrayna askerlerini o bölgeden çıkararak yeniden sağlama aldığını ama daha önemlisi savaşın başında iddia ettiği alanın çok da dışına taştığını görüyoruz. Nedir bu? Söylem bağlamında önce Kırım'da, ardından da Donetsk ve Luhansk'ta bir Rus azınlık olduğunu ve bu azınlıkların Ukrayna tarafından kötü muameleye tabi tutulduğunu, bundan dolayı da kendince yasal bir hak olarak Rus azınlıkların hakkını savunmak adına bölgeye ineceğini deklare etmişti. Fakat gelinen noktada Zaporijya'ya girdiğinizde, Herson'a girdiğinizde, Harkiv'e girmeye gayret ettiğinizde belli ki artık Rus azınlıkların haklarını savunmanın ötesinde bağımsız, egemen bir devleti işgal suretiyle, hatta fetih psikolojisiyle on sekizinci yüzyılı aratmayacak bir davranış bozukluğuyla karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Kimin? Rus Savaş Organizasyonu'nun. Dolayısıyla bugün Zelenski'nin Türkiye'de olduğu fakat Rusya'nın oldukça zayıf bir diplomatik ekiple temsil edildiğine dikkat ettiğimiz zaman Rusya'nın barıştan yana bir tavırdan ziyade maksimalist çıkarlarını mümkün olduğunca gerçekleştirme hayaliyle masanın bir köşesine, en azından sandalyeye oturduğunu görüyoruz. Ama bir ateşkes sürecinin barışa evrilmesindeki temel parametre nedir? Sa- sahip olduğunuz kabiliyetten ufak ufak tavizler verir, Ve karşı tarafa da çıkış adına imza atma yeteneği açarsınız. O alanı bırakırsınız ki karşı taraf yıllar sonra tarih kitaplarında, ders kitaplarında kendisiyle ilgili onurlu bir alanı detaylandırabilsin. Eğer Rusya'nın baştan sona işgaliyle sonuçlanan yüzde yirmilik, yüzde yirmi ikilik bir alanın Ukrayna tarafından terk edilmesiyle neticelenecek bir hadiseyi Rusya dayatma gayretini sürdürürse bu masadan biz onurlu bir çıkış göremeyeceğimiz gibi Zelenski'nin sadece Batı dünyasının söylemi üzerinden belki de zorunlu bir barışa itildiğini, o alanda çok net bir presle karşı karşıya kaldığını ve bu antlaşmaya imza atma yeteneğinin dahi belki birkaç hafta sonra elinden alındığını görebiliriz. Benim burada bir endişem var. Eğer Zelenski bu metne ya da Rusya'nın NATO üyesi olmayacaksın, elinde asla silah, ağır silahlar olmayacak, sadece bir kolluk birimi ve zabıtayla sınırlı bir alanda faaliyet göstereceksin, tarafsız statüyü anayasana koyacaksın, bu toprakları bana vereceksin, bir daha hak iddia etmeyeceksin şeklinde dayatmalarına Zelenski evet demek durumunda bırakılırsa ben Ukrayna içerisinde Zelenski'nin de bir devrimle, bir darbeyle devrilebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu noktada ülkesinin toprak bütününden tamamen taviz veren ve anayasal olmayan bir düzlemde hareket etmeye zorlanan bir Zelenski'nin imza atma yetenek ve yeterliliğinin de sorgulanabilecek bir noktaya gideceğini değerlendiriyorum. Üzüldüğüm hadise, aradan üç yıl geçti. Aynı noktada mıyız? Hayır, ama iki tarafın da yorgun olduğu, Rusya'nın sürdürülebilir bir savaş icat etmeye gayret ettiğini, İngiliz, Fransız ve Alman devlet adamlarının kendi çıkarlarını korumak adına Ukrayna'yı bir maalesef tampon bölge gibi öne sürüp on binlerce sivilin daha ölmesinden yana en ufak bir tavır ortaya koymadığını, A B D'nin ise maalesef sahayı bir, komutanımın belirttiği gibi Çin'i dengelemek ve Rusya'yı kendi lehine çekebilmek adına bir manevra sahası olarak gördüğünü, diğer tarafta ise var olan zengin maden kaynaklarıyla kendince zararını kapatabilecek bir alanda hem Rusya'dan hem Ukrayna'dan bu bölgenin kullanım alanında bir pay istediğini görüyoruz. Yani taraflar planlı bir samimiyetsizlik içerisinde bütün dünyanın gözünün içerisine bakarak pazarlık etmeye devam ediyorlar. Olan anneleri oluyor, ya çocukları hayatını kaybediyor, ya eşleri hayatını kaybediyor, ya da babaları hayatını kaybediyor. Ve bu sahnede bir tek samimi aktör var: Türkiye.
İlk günden beri sadece bir uzlaştırma, sadece dostça çözüm ve dostane girişim yapmadı. Taraflara barışa dair bir potansiyel teklif sunarak arabuluculuk yürütmeye gayret etti. Belli ki Türkiye'nin arabuluculuk gayretleri ateşkes bağlamında değer görebilecek kabiliyete sahip ama korkarım ki barış için henüz çok erken olduğunu değerlendiriyorum Pelin Hanım.
E, hocam bir de bugün e, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da bu konuya ilişkin bir açıklaması vardı. Demişti ki barış için bizler her katkıyı sunmaya hazırız demişti ve demişti ki savaşın sona erdirilmesi için güçlü bir irade olması gerektiğinde de vurgu yapmıştı. Bu noktada baktığımızda Bakan e, Fidan'ın bu yorumunu, bu e, sözünü nasıl değerlendirirsiniz? Onu da öğrenmek isterim açıkçası.
Çok kısa bir açıklama yapmak isterim. Sayın Hakan Fidan'ın sürecin en başından beri Karadeniz kara deliğe dönüşmesin, bölgedeki istikrar adası istikrarsızlıkla anılır hale gelmesin, Ukrayna daha fazla zarar görmesin, Rusya'nın da bu güçsüz durumu daha da açığa çıkmasın ki denge politikası dünya üzerinde bozulmasın şeklinde bir yaklaşım vardı. Ama maalesef hepsi oldu. Ukrayna çok zarar gördü. Rusya'nın büyük oranda kendi milli kaynaklarından dolayı bir küçük çaplı kağıttan kaplan oldu. Kuzey Kore, Çin ve İran'la beraber Ukrayna'da söz sahibi olabilme yeteneğine erişti. Rusya'nın her geçen gün milli ekonomisinde geriye gittiği, Ukrayna'nın ise geri dönülmez bir sakıncalı durumla karşı karşıya kaldı. Nedir bu? bir trilyon doların üzerindeki zarardan bahsetmiyorum. Milyonların Ukrayna'yı terk etmesinden bahsetmiyorum. Ama haritada yeniden bir Ukrayna'nın dizaynı ile karşı karşıyayız. Keşke Sayın Hakan Fidan'ın bin dokuz yüz kırk beş B M düzeninin, kuvvet kullanma yasağının zarar görmemesine ilişkin çabaları taraflarca, özellikle İngiltere Boris Johnson tarafından kabul görseydi de bu noktaya kadar gelmeseydik, bu kadar insan neredeyse sebepsiz yere, bakın neredeyse sebepsiz yere hayatını kaybetmeseydi. Çünkü bir başka devlete dönüp de sakın NATO'ya üye olma bundan sonra deme diye bir durumun uluslararası siyasette ve uluslararası hukukta yeri olmadığını, Ukrayna'nın da böyle bir anayasal düzenleme yapabilecek yeterliliğe sahip olmadığını düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam. Ee, Sayın Ağar, e, size devam edelim isterseniz. E, bu süre içerisinde elbette ki Rusya Devlet Başkanı Putin, işte Ukrayna Devlet Başkanı e, Zelenski. E, bu e, görüşmeler neticesinde elbette ki sürtüşmeli bir açıklamaları oldu. Birbirlerine bazı çıkışları oldu. Aslında çok e, onu da e, söylemek istemiyorum ama bazı çıkışları olduğunu söyleyerek devam edelim isterseniz. Bunu nasıl yorumlarsınız? Bu süre içerisinde ikisinin, iki liderin daha doğrusu böyle bir e, münakaşaya girmesi sizce doğru mu?
Şimdi tabii uluslararası ilişkilerin temel karinesi nedir? Mütekabiliyettir. Yani toplantı kimler arasında yapılacak? Dışişleri Bakanları arasında yapılacak. Yani uluslararası formda bir ülke ne kadar küçük olursa olsun bir milletin onurunu taşımış olduğu için onun kimi gelirse karşı tarafta onun e, mütekabil yetkilisini gönderir. Şimdi düşünsenize, e, son derece kritik bir toplantı var. Zelenski e, Ukrayna heyetine e, başkanlık ediyor ama karşısında Putin yok. Bu e, Ukrayna adına son derece aşağılayıcı bir tutuma dönüşür. Böyledir. Bu işin kuralı budur. Şimdi Rusya tabii Putin savaşında üretmiş olduğu travmalar, düşmanlıklar ve kendisini çok büyük bir ülke, hatta Çarlığın devamı, Rus İmparatorluğu'nun devamı olarak algılamış olduğu için tabii Zelenski'yi birebir muhatap olarak kabul etmeye dair bir yaklaşım ortaya koydu. Bu gerilimin artmasına sebebiyet verdi. Bir diğer tarafıyla da e, kıta Avrupa'sı devreye girdi ve bir otuz günlük ateşkes dayatması yaptı. Eğer bu ateşkes olmazsa dedi yaptırımlar, yani ağır, onlar da ağır bir dil kullandılar. E şimdi böyle olunca e, e, Putin'in aslında geleceğim dedi. Sayın Erdoğan'la görüştü, Sayın er, bu işin içerisinde Trump geleceğim dedi. Ama belli ki e, bu iki liderin, küresel ölçekte iki liderin bir buraya gelmesine sebebiyet verecek zemin oluşmadı. Yani aslında keşke oluşsaydı. Bir lider diplomasisi ile heyetlerin çözemeyecekleri, birbirlerine girecekleri, sayısız yazışma, sayısız zaman aralığına sebebiyet verecek pek çok mesele aşılabilirdi. Ama özellikle sürecin yönetimiyle ilgili tarafların kendi hesapları, birbirlerine karşı ortaya koymuş olduğu tahrikler ve birbirlerine karşı bakış açıları e, doğal olarak bir düşmanlık var. Yani şu ana kadar yüz binlerce insanlarını kaybettiler ve trilyonlarca dolar para, para kaybettiler. Şimdi böylesine bir travmatik ortamda doğal olarak bu oldu. Ve bütün bu konuşmaların sonunda e, Trump bir cümle kurdu. Biraz önce söylemiş olduğum cümleyi kurdu. Yani o da e, hani hayal kırıklığı yaşamadım, biz de bunu hesap etmiştik tarzı cümleler vardı ama belli ki ümidi vardı. E, olabilir. Çünkü bunu başarabilmiş olsaydı, bu şekilde bir toplantı şekillenmiş olsaydı Trump'ın uluslararası alanda muhteşem bir P R olacaktı.
Hı hı.
Yani çok büyük bir kamu diploması yapacaktı. Hem Trump adına hem de Amerika Birleşik Devletleri adına. Yani küresel anlamda ben imparatorluğunu devam ettiriyorum. Ve bu anlamda etkimi de gücümü de bir barış için kullanmaya başardım diyebilecekti.
Belki Putin bunları da gördü. Bunları da düşündü. Ve bu kozu hem Avrupa tarafına bir koz vermek istemedi hem de Amerika tarafına bir koz vermek istemedi. Bir diğer tarafıyla savaş bitmiş filan değil. Yani sonuçta biraz önce hocam söyledi. Müzakereler neye demirlemiş durumda? Ateşkese demirlemiş durumda şu an. Bir otuz günlük ateşkes muhabbet şeyi dönüyor, lafı dönüyor. Bu bir amaç değil. Ama amaca giden yolda bir araç olabilir mi? Çünkü bir sonuçta bir müzakere var. Uluslararası anlamda siyasetçilerin dahil olmuş olduğu bir müzakere ortamı şekillendi. E ben e, hani çok büyük bir şey çıkmayacağını düşünüyorum. Ama çıkan şey bir uzlaşıyla, bir mutabakatla çıkarsa gelecekte yapılacak müzakereler için bir zemin oluşturabileceğine dair bir ümidim var. Yani bunu ne için söylüyorum? Ya hep, hep konuşuyoruz işte jeopolitik emeller, ihtiraslar, hesaplar, planlar falan ama ya Pelin, o kadar çok insan öldü ki savaşta. Konuşulmuyor. O kadar çok ocak söndü ki.
Evet hocam, çok derin mevzular gerçekten.
Ya, yani şey, yani milyonlarca insan da savaştan kaçtı, ülkelerini terk etti, ülkesi içinde yer değiştirdi.
Evet.
Bir de şöyle bir şey oldu. Bu bence çok temel bir parametre. Ee, özellikle Rusya tarafında bir savaş ekonomisi gelişti.
Tam o konuyu isterseniz hocam aradan sonra devam edelim.
Pekala, tamam.
Çok teşekkürler.
Tamam.
Kısa bir ara, kaldığımız yerden devam edeceğiz.